Türkiye Cumhuriyeti demokrasiyle yönetilir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni Büyük Millet Meclisi ve hükümetini Türkiye'deki bütün insanlar seçer. Kim kazanırsa ülkeyi o yönetir. Biz 9 Nisan'da seçim yarışı yaptık. 8 sene şerefle taşıdığım Yüksek Divan Kurulu Başkanlığı'nı 9 Nisan'da sizlerin oylarıyla Sayın Uğur Dündar ve arkadaşları kazandı. Divan Kurulu'nu 2 sene Sayın Uğur Dündar ve arkadaşları yönetecekler. Ben aday olarak buna saygı duydum. O gün de seçim sonucunda geldim, kendisini kürsüde tebrik ettim ve sizlere teşekkür ettim. Benim bu kulübe yaptığım hizmetleri tamamı inkar etse de yukarıda Allah biliyor. Çıkmış biraz önce konuşma yapan arkadaş tenkit etti, doğru, edebilir. Onun kalbine girememişiz, onun eline dokunamamışız, olabilir. Ama burada 8 sene bu görevi yapmış, 32 yıllık kulüp üyesi olan, kulüpte çeşitli dönemlerde yönetim kurulu üyeliği yapmış, kulübe maddi manevi hizmetlerde yapmış Vefa Küçük'e dil uzatamaz. Yaptığı bu hareket dün kulüp başkanımızın yaptığı, bugün de divan başkanımızın yaptığı ve konuşmacı arkadaşlarımızın sık sık dile getirdiği, birlik ve beraberlik içinde olmamız gerektiği bir ortamda provoke eden, birliğimize gölge düşüren, kulübe hizmet etmiş bizim gibi insanlara leke sürmeye yeltenen o şahsın konuşmasını yok sayıyorum. Kulübümüzü şu anda temsil eden Sayın Ali Koç ve yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımız, Yüksek Divan Kurulu'nu temsil eden Sayın Uğur Dündar Başkanımız ve arkadaşlarını tabii ki saygıyla, muhabbetle Bizleri yönettikleri için başarı dilemekten öte bir kelime sarf etmek Fenerbahçeliliğimize yakışmaz. Ama birileri çıkıp burada herkesin huzurunda birlik ve beraberliğimize de kasteden şekilde görev yapmış bir kişiyi, yani beni, Vefa Küçük'ü tenkit ederse sizlerin tepkisiyle, sizlerin alkışlı protestosuyla karşılaşır ve bu salondan kaça kaça gider. Kaça kaça gitti. Bugünün muhabbetine, bugünün önemine, 28 kupamızın nasıl Türk kamuoyunda ve spor kamuoyunda kabul göreceğini biz birlik beraberlik sergilerken ne üdüğü belirsiz, kimliksiz, şerefsiz birinin çıkıp burada benim şahsımı hedef alan, birliğimizi bölen, kulübümüzü karıştıran bu beyanlarını ben yok kabul ediyorum.
Sayın Küçük, Sayın Küçük, Sayın Küçük,
Hakaretlerini kendisine iade ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Sayın Küçük, çok teşekkür ediyorum ama siz de hakaret ettiniz. Yani ben ağzınızdan o sözcüğün çıkmamasını dilerdim. Lütfen geri alın o sözcüğü. Lütfen.
Sayın Başkan, sizin ısrarınızla geri alıyorum.
Peki, çok teşekkür ederim.
Ama en büyük Fenerbahçe, Allah büyük, vefa küçük.